Ay Fatma abla, gözüm Hasan'dan başkasını görmüyor valla.
Merak etme, evlenince görmeye başlarsın ama iş işten geçer.
Dün gece yaşadıklarımız bir hataydı Neriman.
Değil mi? Bu yaşta.
İyi ölmedik lan.
Efendim canım, direksiyondayım şu an konuşamıyorum.
O zaman aynadan arkana bak bir zahmet. Artık dayanamıyorum anne. Kocamla yine kavga ettik. Çantamı alıp size geliyorum. Hayır kızım. Kocam bu sefer hatasını ödeyecek. Ben sizinle yaşamaya geliyorum.
Abi İstanbul nasıl bir yer anlatsana. Bak şimdi gözlerini kapayıp derin bir nefes alıyorsun. Sonra? Sonra gözlerini açıyorsun, bir bakıyorsun cüzdan yok.
Pardon, Evin Reisi Erkektir isimli kitap sizde var mı acaba?
Maalesef beyefendi, masal kitabı satmıyoruz biz. Bu akşam yemeği dışarıda mı yesek bey?
Neden olmasın? Sofrayı balkona kur da yiyelim.
Evlenirken beni ömür boyu mutlu edeceğine söz vermiştin.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bu kadar uzun yaşayacağını tahmin edemedim.
Anne, baba ben döndüm.
Oğlum, gittiğin günden beri döneceğini biliyordum.
Ama ben bu kadar döneceğini bilmiyordum. Abla manyak mısın? Niye çay döküyorsun motora?
Ay, çay harareti alır derler ya. Ne bileyim.